Merhaba dostlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Spor Toto 14. hafta bültenini değerlendireceğiz. Tabi bültene geçmeden önce her hafta olduğu gibi bir önceki hafta yani 13. haftanın ufak bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Zaten bir önceki videomuzu izleyen dostlarımız bilir. Gerçekten başarılı bir haftayı geride bıraktık. Bir tek maç haricinde bütün yorumlarımız, tahminlerimiz isabetli geldi. Tabii ki kuponumuz 13'te kaldı. Bunun da nedeni şuydu: ben altını çizerek birkaç kere Bayern Münih maçının 0 alınması gerektiğini ama rotasyonlu kadroyla Atletico Madrid maçına gittiği için Leipzig maçını dikkate aldığını, mutlaka kazanacağını, bütçesi olmayanların bir ama bütçesi olanların yine de 0 alması gerektiğini, hatta bülten ilk açıldığında bu maçın direkt 1-0 alması gerektiğinin de altını çizmiştik. Bir sonraki maçımız Alanya Gençler Birliği. Alanya Gençler Birliği maçında ise ben mutlaka Alanya'nın takılacağını düşünüyordum. Riskli olduğunu düşünüyordum. Bunun da altını çizdik. Aslında baktığınız zaman onda da doğru bir tahminde bulunduk ama sadece şunu demedim. Yani Gençler Birliği alabilir demedim. Çünkü gerçekten de beklemiyordum. Yani dürüst olmak gerekirse. Alanya maçının dışında bütün maçlarımız isabetli oldu. Zaten kuponumuz da 13'te kaldı. Kuponda iki maç, birisi Münih, birisi Gençler Birliği Alanya maçı. Şimdi kuponu hazırladığımda videonun sonunda demiştim ki en kötü ihtimalle bu kupon gene 13-14'te kalacaktır diye sizlerle paylaşmıştım. Size karşı mahcup olmadığım için gene sevindim. Güzel ilginizden ötürü, desteğinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yoğun bir ilgi gördü videomuz, kanalımız. Çok hızla büyüyor. Özellikle son videomuzda gene çok büyük ilgi vardı. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden dostlar mutlaka diğer videolarımızı izlesinler. Ne kadar isabetli tahminlerimizin olduğunu görsünler ki bize abone olup videolarımızı beğenip daha fazla kişiye ulaşmamız için bize destek olsunlar. Tekrardan bunu da dile getirdikten sonra bültenimize geçiyoruz. Arkadaşlar bu Alanya Beşiktaş maçında biraz uzun bir yorum yapacağım. Sonrasında diğer maçları çok uzatmayacağım. Onun için bilginiz olsun. Diğerleri böyle uzun olmayacak. Alanya Beşiktaş maçında bildiğiniz üzere Beşiktaş'ın ciddi bir çıkışı var. Alanya'da geçen hafta takıldı. Bugün salı, bu hafta içerisinde Alanya'nın eksik maçlarından bir tanesi var. Bugün olabilir, tam bilmiyorum tarihini, yanlış bilgi vermeyeyim. Alanya eğer bu maçta da yenilir veya berabere kalırsa Beşiktaş maçında mutlaka bir puan için oynayacaktır. Ama bu ertelenen maçını eğer ki kazanırsa Beşiktaş maçına mutlaka kazanmak için çıkacaktır. Yani tam kapatmalık bir maç. Uzun lafın kısası. Fakat bu hafta içi oynayacağı maç skoruna göre, skor demeyeyim de özür dilerim, sonucuna göre 0 ağırlıklı olabilir. Ama benim ilk tercihim 1, ikinci tercihim 2. 0 biraz daha arka planda. Fakat dediğim gibi hafta içerisinde oynayacağı maçın mutlaka yenilmiş mi, kazanmış mı buna göre tahmin yapmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi gene Gençler Birliği maçı gibi takılırsa Beşiktaş'tan bir puan almak için uğraşacak ve maç sıfıra yakın olacak. Ama kazanırsa gene özgüveni yerine oturmuş olacak. Yine Beşiktaş karşısında kazanmak için çaba sarf edecektir. Ona göre siz yine tercihinizi dilerseniz sıfırdan yana da kullanabilirsiniz ama bütçesi olanlar kapatsın ki bu maçtan yatmasın. Çünkü bu maç çoğu kişiyi yatıracak, emin olun. Fenerbahçe Yeni Malatya maçına geçtiğimizde ise Fenerbahçe'nin bu maçı mutlaka gene kazanacağını düşünüyorum. Her hafta biliyorsunuz birkaç tane tek geçtiğimiz banko dediğimiz maçlarımız oluyor. Bu hafta bülten çok zorlu olduğu için hiç alışık olmadığınız takımları tek geçeceğim. Çünkü bülten genel olarak zor birkaç maç haricinde. O yüzden Fenerbahçe'yi eleştiren arkadaşlara bir şey daha söylemek istiyorum bu arada, Beşiktaşlı olarak tabii. Fenerbahçe'yi kötüleyen, yani kötü futbol oynuyor diye yorumlayan veya işte Erol Bulut'u eleştiren dostlar bilsinler ki şu an ilk 3 sıradaki takımların puanı 23 ve bunlardan bir tanesi de Fenerbahçe. Lütfen biraz hakkaniyetli olun diyoruz. Fenerbahçe'ye de tek geçtikten sonra bir sonraki maçımız Başakşehir Antep. Aslında bu maçta ben Antep'in Paris maçındaki performansı ve oradaki amacını görmeden çok da sağlıklı bir tahmin yapılamayacağını, fakat yine de temkinli yaklaşmak isteyen dostların mutlaka sıfır alması gerektiğini düşünüyorum. Size de sıfır almanızı tavsiye ediyorum. Fakat tek geçmek zorunda olduğum maçlardan bir tanesi de bu. Başakşehir'e yine güvenmek zorundayız bültenin geriye kalan zorlu maçlarında. Şimdi Kayseri Trabzonspor maçına geldiğimizde ise dostlar, Kayseri Trabzon maçında uzun zamandır aslında yani yaklaşık 7-8 haftadır sizinle paylaşımlarda bulunuyorum. Neredeyse hiç bu haftaki gibi tahminler yapmayacaktım. Çünkü yapmadım. Çünkü bu hafta biraz sürpriz oynayacağım. Alışık olmadığınız bir bülten hazırladım sizlere.
Bu maçta favori olan Trabzon'dur. Trabzon alırsa şaşırmam. Fakat dedim ya, bu hafta sürpriz arayacağım. Çünkü zorlu bir hafta. Gerçekten 15 veya 13, 14 yakalayanlar büyük ikramiye alma ihtimali yüksek eğer sürprizler gelirse. Şimdi değerli dostlar, Kayseri'nin ben bir kere 1-0 gireceğim bültene. Kupon tutarına göre tekrardan gelip maçı kapatabilirim de ama yine de Trabzon'a oynamak isteyen veya 0-2 oynamak isteyen arkadaşlarım fikrini değiştirmek istemiyorum dostlar. Bu bültende iki şekilde oynamanız gerekiyor. Gerçekten o iki şekil, yani o iki şeklin dışında oynanılacak bir taktik yok bu hafta. Ne diye merak eden arkadaşlarımız olursa, birincisi ya bütün bülteni favori takımlara oynayacaksınız ya da bültenin içerisinde riskli olan 5-6 tane maçta sürpriz arayacaksınız. Yani ortası diye bir şey yok. Bu hafta ya favori takımlara oynayın ya da sürpriz arayın. Ben sürpriz arama taraftarıyım. Bu hafta sürpriz arayacağım. O yüzden Trabzon alırsa şaşırmam dostlar. Ben yine de bu maçta bir sürpriz arayacağım. Kayseri 1-0 alıyorum. Kasımpaşa Denizli maçına geçtiğimizde ise Kasımpaşa'nın mutlaka bu maçı gene kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Denizli ise her hafta gerçekten kaybetmesine rağmen bana göre çok iyi oynuyor. Çok güzel oynuyor. Şanssızlık mı desek, tecrübesizlik mi desek, karşıdaki rakip takımın tecrübesi mi desek bilmiyorum ama bir tane galibiyetle 11. hafta geride bıraktılar. Şimdi bu hafta neden bir sürpriz olmasın diyorum. Ben öncelikli tercihim, onu da söyleyeyim, düşük bütçeli arkadaşlar için. Bir, ikinci tercihim Denizli'nin sürprizi olacak. Yine de sıfır almak isteyen arkadaşlarımız varsa ona da yani müdahil olmak istemem. Sıfır alabilirsiniz normal. Çünkü 1-0 normal sonuçtur. Dediğim gibi bu hafta ben sürpriz ağırlıklı oynayacağım. Onun için dostlar dilerseniz bu hafta daha çok sürpriz oynadığım maçlarda siz farklı oynayabilirsiniz. Farklı tercihlerde bulunabilirsiniz. Bunun için pek de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir sonraki maçımız Hatay Karagümrük maçı. Tabii ki ben Karagümrük'ün yine yenilmeyeceğini düşünüyorum. Sürpriz aramak isteyen arkadaşlar bu maçta da Hatay'a oynayabilir ama ben yine de en kötü ihtimalle berabere kalacağını düşünüyorum. Karagümrük'ü öncelikli tercihim 2, öyle söyleyeyim, düşük bütçeli arkadaşlar için öncelikli tercihim 2. İkinci tercihim 0. Çaykur Rizespor Göztepe maçı. Hani bültenin başında demiştim ya dostlar, bu hafta alışık olmadığımız maçları tek geçeceğiz diye. Onlardan bir tanesi de Çaykur Rizespor. Biliyorsunuz 2-3 haftaydı Göztepe'yi size yorumlarken överek yorumluyordum. Ki beni de utandırmadı. Alacak dediğim hafta aldı. En kötü berabere kalacak dediğim hafta berabere kaldı.
Bu hafta almasını beklemiyorum. Maçı kazanmasını beklemiyorum. 0 bitme ihtimali olabilir. Ben bu maçı Çaykur Rizespor tarafına tek geçeceğim. Bütçesi düşük olan arkadaşlar öncelikli tercihimiz 1 ama 0 almak isteyen olursa da tavsiye ederim. 0 bitme ihtimali de var ama bana göre Çaykur Rizespor %70 ihtimalle bu maçı alacaktır. Bir sonraki maçımız Ankaragücü Konyaspor. Şimdi bazı arkadaşlar burada bana katılmayabilir. Hiç galibiyeti olmayan Ankaragücü'nü Konyaspor karşısında neden sürpriz arıyorsun diye. Yani arkadaşlar sonuçta artık bir yerde bir maç alacak, alması gerekecek. Biliyorsunuz güzel de savunma yapıyor. Yani burada sürprizden ziyade zaten bu maçtaki öncelikli tercihim 0. Düşük bütçeli arkadaşlar için. Sonraki tercihim benim sürpriz. İsteyenler Konya'yı oynayabilir ama bakın altını çizerek söylüyorum. Ben sürpriz oynuyorum. Bu hafta sürpriz arıyorum. Zaten büyük bir ihtimalle bu maç ya 0 yani ilk tercihim ya da 1 olacak. Bu benim tercihim. 0'ı mutlaka alın. 2 oynamak isteyenler 2 oynayabilir. Erzurum Gençler Birliği maçından gerçekten çok kararsızım. Neden? Erzurum'da artık oynadığı futboldan ötürü bir yerden sonra mutlaka kazanacaktır veya kazanmaya başlayacaktır. O maçlardan bir tanesini eğer Alanya'yı yenmeselerdi Gençler Birliği adına direkt 1 geçecektim veya 1-0 geçecektim ama Alanya'yı yenince ne yalan söyleyeyim biraz korkmaya başladım. O yüzden dileyenler 1 veya 2 alabilir veya 1-0 alabilir. Ben 1-0 alacağım. Çünkü çok da fazla güvenmiyorum Erzurum'a. 1-0. İlk tercihimi soracak olursanız 1. Yani birinci tercihim düşük bütçeli arkadaşlar için 1, ikincisi 0. Bir sonraki maçımız Sivas-Antalya. Sivas-Antalya maçında artık Sivas'a yeter. Yani nereye kadar berabere kalıp veya yenileceksin? Artık al bir tane maçı. Her hafta sana güveniyoruz. Her hafta senin futbolunu beğendiğimizi dile getiriyoruz. Ama dostlar Cuma günü oynayacağımız için sizlere de tavsiyem Cuma günü beklemeniz. Çünkü hem diğer liglerdeki takımlar ve maçlardan ötürü hem de yani Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maçlarından ötürü farklı sonuçlar çıkabilir. Cezalılar, sakatlar olabilir. Rotasyonlu kadrolar olabilir. Bunları da göz önünde bulundurursanız hafta sonu daha sağlıklı bir tahminde yapabilirsiniz. Ama Sivas için Dediğim gibi alışık olmadığımız tek geçmem gereken maçlardan bir tanesi Sivas. Bu birinci tercihim. İkinci tercihimi sıfırdan yana kullanmak isterdim ama bütçemiz yeterli olmayacak. Çünkü dediğim gibi bu hafta bülten çok zorlu. Bütçesi olanlar sıfırı yanına alabilir. Antalya'dan bir galibiyet beklemiyorum dostlar. Union Berlin Bayern Münih maçında ise ben Bayern Münih'in artık yenilmeyeceğini, yani takılmayacağını düşünüyorum bu maçta. Bu sebepten ötürü Bayern Münih'i tek olarak geçebiliriz. Yani tedirgin olan arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ama ben gerçekten hiç tedirgin değilim. Leipzig maçında altını çize çize sıfır alın dedim ama yani bu maçta bence bütçe ayırmayın. Ha, belki sıfır alınabilir böyle çok yüksek bütçeliler için ama o da dediğim gibi çok yüksek bütçeliler için. Hani böyle 1150-1250 civarında oynayan arkadaşlar için, yani sınır 1250 ya. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar ben buna bütçe ayırmayacağım. 2 geçeceğim. Manchester United Manchester City maçında ben Manchester United'ın kesinlikle çok beğeniyorum. Biliyorsunuz geçen haftaki maçta da ben tek geçmiştim. 2-0 geriden gelip 3-2 kazanmışlardı. Yine aynı şekilde bu haftada en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Tabii City'nin kadrosunda göz önünde bulundurduğumuz zaman bu maçtaki en mantıklı tercih tabii ki de bu maçı tamamen kapatmak. Zaten her hafta çok zorlu gördüğüm maçları kapatıyorum. Bütçesi olmayan arkadaşlar için Manchester'ın yenilmeyeceği seçeneğini sundum. Yoksa direkt kapatma taraftarıyım. Bana göre bu maç büyük ihtimalle 0 ağırlıklı veya dönerse Manchester'a döner diyorum. Bütçesi düşük olan arkadaşlar için. Şimdi Everton Chelsea maçında biliyorsunuz Everton çok hızlı başlamıştı. Birkaç haftada liderdi. Fakat artık diğer takımlar kendini toparlayınca Everton da hak ettiği seviyelere yavaş yavaş iniyor. Onun için yani hak ettiği derken burada yanlış algılanmasın. Yani diğer takımlara nazaran kadro kalitesi vesaire. Şimdi değerli dostlar, burada Chelsea'nin mükemmel gidişine istinaden ben Chelsea'nin gene yenilmeyeceğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle berabere kalacağını düşünüyorum. Düşük bütçeli dostlar için birinci tercihim 2, ikinci tercihim 0. Atletico Madrid Real Madrid maçında Dostlar, Real Madrid her ne kadar da bu sezon kötü olsa sonuçta ciddi bir derbi. Büyük takım ruhu, kendi evinde seyirci olmasa bile kendi evinde oynuyor. Bu yüzden Real Madrid'in birinci tercihim Real Madrid'in alacağı, düşük bütçeli arkadaşlar için. İkinci tercihim ise en fazla berabere kalacağı. Ama yine de bu maçtan korkan arkadaşlar varsa kapatabilir. Siz bilirsiniz. Yani tamamen size bırakıyorum gene bu maçı. Ama düşük bütçeli arkadaşlar için de bir tavsiyemiz olmuş olsun. Bir sonraki maçımız Barcelona Levante maçı. Barcelona'nın bu maçta yenilmeyeceğini ben düşünüyorum. Yani belki beraberlik ihtimali zayıf da olsa olabilir. Çünkü biliyorsunuz Barcelona bu sezon çok hayal kırıklığına uğrattı. Çoğu zaman çoğu kişiyi yatırdı. Ama ben yine de bütçenin zorluğu ve bütçenin çok yükseleceğinden ötürü tek geçmek zorunda olduğumuz için Barcelona'yı bir geçeceğim. Yüksek bütçeli arkadaşlar dilerse sıfır alabilir ama bence çok da gerek yok diyorum. Daha zorlu maçlar var. Bütçenizi orada kullanabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, kuponumuzun tutarına bakacağız. Sonrasında bir iki yorum daha yapacağız. Dilerseniz önce tutarı kontrol edelim. Tutarımız 384 TL. 288'in bir tık üstüne çıkmışız bu hafta. Ama dile getirmiştim bültenin zorlu olduğunu. O yüzden buradan herhangi bir seçenek çıkaramayacağım. Gerçekten çıkaramayacağım. Yüksek bütçeli arkadaşlar benden ayrıyeten bir kupon, ayrıyeten yorum bekliyorlardı. Fakat tekrardan maçlara tek tek yorum yapmaya gerek yok. Bütün yorumları dinlediyseniz, tercihleri, fikirlerimi dinlediyseniz bu kuponun üzerinden sizler için ekstra bir iki tercihte daha bulunabilirim dostlar. Onun için bu haftada tek bültenle, tek kuponla geçmiş olalım. Ama sizin için de, özellikle sizler için bir iki seçenek daha ekleyeceğim değerli dostlar. Çünkü yorumlarda belirten arkadaşlar var, mesajda ve farklı yollarda bana ulaşıp lütfen yüksek bütçeli olan kişileri de düşün, ona göre de kupon yap demişti. Tabii ki herkesi düşünmek zorundayız. Herkese hitap etmek zorundayız. Ama dostlar şimdi bu kuponun tutarı zaten 384 TL olunca ikinci bir kupon hazırlamaya gerek yok. Sadece bir iki tane tercih yaparak yüksek bütçeli arkadaşlara da hitap etmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Burada Değerli dostlar, yüksek bütçeli arkadaşlar için söylüyorum. Atletico Madrid'den çekiniyorsanız, hani yine de burada bir tercih daha yapmamız gerekiyor diyorsanız mutlaka şey yapın, yani bu maçı kapatın. Onu da şu şekilde işaretleyelim. Sonrasında Sivas'tan dediğim gibi bir beraberlik çıkma ihtimali var. Oraya bir 0 alabilirsiniz. O şekilde işaretledikten sonra Çaykur Rizespor var. Sivas'a güveniyorsanız Çaykur Rizespor'a bir 0 ekleyebilirsiniz. Tabii şu şekilde ilk önce kuponumuzun bir tutarını kontrol edelim. İki tane seçenek ekledikten sonra 1152 TL, yani bayağı bir yüksek limitli olmuş oldu değerli dostlar. Tamamen size kalmış bu hafta bülten zor. Normal yaptığımız kupon bile 384 TL'yi bulunca sizlere en fazla iki tane daha ekstra seçenek sunabildik. Artık orasını siz değerlendirin. Yani siz karar verirsiniz. İsterseniz Atletico Madrid maçını kapatın. Dilerseniz Sivas'a 0 alın. Dilerseniz Sivas'taki 0'ı alıp başka burada riski gördüğümüz maçlar hangisiydi değerli dostlar? Çaykur Rizespor. Yani bu 3 maçtan daha çok korkuyorum dürüst olmak gerekirse. Artık üçünden hangisini istiyorsanız seçeneğinizi oraya kullanın değerli dostlar. Tabii eklediğim seçenekleri çıkaralım. Son bir kez daha sizlerle normal paylaşmış olduğumuz kuponumuzu değerlendirelim. Diğer seçeneği nereye eklemiştik arkadaşlar? Sivas maçına. Evet. Evet değerli dostlar, şu anki ideal kuponumuz bu şekilde. 384 TL. Buradan ben bir tık aşağı inmek istiyorum. Bu bütçe fazla diyen arkadaşlar varsa bana göre Manchester City galibiyetini kaldırabilirler. O zaman tutar 256 TL'ye düşecektir. Yine de takdir sizin. Bu hafta zorlu bir hafta. Ben bu şekilde hazırladım. İnşallah hepinize faydalı olmuş olur diyorum. Dostlar lütfen tekrar tekrar dile getiriyorum ama kusura bakmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip daha fazla kişiye ulaşmamız için bize destekte bulunun. Zaten elinizden geldiği kadar yardımcı oluyorsunuz. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.